Selam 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 herkese. Bugün bir göründüm, daha kayboldum ortadan. Çok yoğun bir gündü bugün. Ee, neyse ki şimdi eve geldim. Ee, gelir gelmez hemen böyle soyundum, dökündüm, tatlı yapmaya koyuldum. Ee, yeni yıl planımız evde bizim. <laughs> Tabii ki çocuklu olduğumuz için e, çok böyle zaten atraksiyonlara girmedik. Ee, Emir'den ayrı ya da e, onsuz bir plan zaten hiçbir şekilde yapmayı düşünmedik. Ee, dedik ki güzel, o da rahat rahat yatağında uyusun. Yine her zamanki gibi evimizde olalım. Annemler gelecek bize. Ee, Özgelerin kendi arkadaşlarıyla planı var. Öyle evde kendimize işte güzel bir sofra kuracağız. Ee, ben de böyle e, banko tutan tiramisu tarifim var. Çok güzel oluyor. Eski takipçilerim bilirler. Ee, onu yapmaya koyuldum. Güzel gidiyor böyle akşam geç saatlerde. Öyle yani, sizin planlarınız neler? Ee, kim ne yapacak çok merak
Oyuncumuz Özge Yağız'ın kız kardeşi Ezgi Yağız Aktürk'ten yepyeni bir paylaşım geldi arkadaşlar. Küçük oğlu Emir Koyla ve e, çok sevdiği eşi Sinan Aktürk'le beraber en güzel aile tablosunu paylaşan Ezgi Yağız Aktürk'ün muhteşem ve çok seveceğiniz görüntülerini, çok seveceğiniz paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.